Buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem ve yedfa'ullahu anhu isneyni ve seb'ine baben minel belai. Allahu Teala Hazretleri o kulundan yetmiş iki türlü belayı efendim def eder. yetmiş iki türlü bela. Ednaha, onların en ednası el cüzzamu vel barasu. Cüzzam ve baras hastalığı. Şu anda tıpta bile çaresi olmayan hastalık. En ednası bunlar. yetmiş iki türlü beladan her gün korunuyorsun. Belalardan, musibetlerden korunmak üzere. Vekkelallahu bihi elfe melekin. Allahu Teala Hazretleri bin tane melek görevlendirir. Yestağfirune lehu, istiğfar ederler ilel leyli. Efendim geceye kadar o sabahleyin bu zikri okuyan kimseye geceye kadar o melekler, bin tane melek onlar için istiğfar ederler. Ve kâne olur e'azame ecran, ecir bakımından daha büyük olur. Mimmen o kimseden ki hacce seb'ine hacceten ve i'temara seb'ine umreten mütekabbeleten ve yetmiş haçtan ve yetmiş ümreden daha eftal olur, daha faziletli olur buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yani yetmiş defa gafilane, acizane bir insan hacca gitse, ümreye gitse ama kim de şuurlu bir şekilde sabah namazından sonra on defa bu Bismillahirrahmanirrahim la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim zikrini yapsa yetmiş hac, yetmiş ümre kadar kendisine fazilet verir. Kendisinden hac, hac vazifesi düşmez. Hac farzsa o mutlaka o hac yapılacak. Nafile olarak efendim onlardan daha faziletli olur buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve hiye rukubetun minel minisneyni ve seb'ine daen minel belai. Aynı şekilde hadis-i şerifin devamında yetmiş iki derde efendim deva olduğunu buyuruyor. yetmiş iki dert için devadır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem.